Merhaba, hoş geldiniz. Annem tanıştıralım.
Nasılsın ablam, iyi misin?
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Bizim aldığımız tablo icraat yapacak, iş yapacak bir tablo değildi. Ama biz onu çözdük. Üç sene mali disiplini uyguladık, gelirimizi arttırdık, belediye iş yapabilir hale getirdik ve genel olarak köylere gezdiğimizde büyük çapta bizden memnuniyet olduğunu görüyoruz. Yapabileceklerimizi biliyoruz, yapabileceklerimizi söylüyoruz. Ben Adanalıyım. Hepimiz Adanalıyız. Adana'mızı çok seviyoruz. Memleketimizi çok seviyoruz. Memleketimizin her karışını, her karışındaki insanı çok seviyoruz. Huzurlu ve mutlu olmasını istiyoruz. Onun için gece gündüz çalışıyoruz. Ben açık, samimi, iyi bir Adanalıyım. Hayatım Adana için geçer.
Benim iki oda bir mutfak evim var. Su vaksız, yağmur yağdı mı içeri su doluyor. Ben ricam bana biraz yardım edin.
Ne verelim ablam?
Benim çimento, kum.
Çimento,
Benim su atacak durumum yok.
Çimento, kum, onu ablama.
Benim kocam öldü geçen sene.
Başım gözüm üstüne.
Bakanım da yok.
Tamam ablam benim.
Tamam, sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam ablam.
Ya sağ olsun, biz yani razıyız kendisinden. Ya zaten biz Zeydan Başkan için buradayız. Olmasa zaten gelmem, katılmam buraya ben.
Memnunum, çok memnunum başkandan. Sağ olsun mezarlığımızın yollarını, çevresini, her tarafını yaptı, köyümüzü yaptı. Kilit taşıymış, stabilize dökülen yere stabilize, her tarafı yaptı. Çok memnunum. Devamlı da kalmasını istiyoruz, destekliyoruz da.
Köyümüzün asfaltı, altyapısı yapıldı hepsi. Allah razı olsun, sağ olasın.
Sağ olsun Zeydan Başkanımız, önceden yollarımız kötüydü, ulaşım kötüydü. Sağ olsun Zeydan Başkanımız yollarımızı yaptı.
Büyükşehir Belediyesi ile ilgili bir sıkıntımız olduğu zaman, köyle ilgili bir sıkıntımız olduğu zaman tek telefonla ulaşabiliyoruz, sıkıntı yaşamıyoruz. Tekrar dönüş sağlanıyor. Hani iki günde olsa, üç günde olsa, beş günde olsa en sonunda gideriliyor yani. Fazla zaman almıyor.
Yani gerek yolumuz olsun, altyapı çalışmamız, köyümüze halı saha çalışmamız falan bunlar hep yapıldı. Son derece memnunuz yani.
Çok memnunuz. Yollarımız yapıldı. Ee, yani daha şeyleri genel, genel gereken her şey yapıldı. Memnunuz bu hizmetlerimizden.
Yollar yapıldı. Her şeyimiz çok şükür. Kameralar atıldı, şey, her şeyimiz güzel oldu.
Zeydan Başkanımızdan çok memnunum. Allah sağlıklı uzun ömürler versin başkanımıza. Yollarımızı yaptı. Çok memnunuz.
Gelmekte olan değil. Köyü sakinleri. Cumhuriyet Halk Partisi il
Teşekkür ederim başkanımıza.
Bana değil.
Hani Tosun nerede? Tosun? Mart'ta. Mart'ta. Olur inşallah.
Daha fazla olamaz.
Ben ona
Biliyorsunuz olabilir. Sizlerin sorunları nelerdir? Bunları dinleyelim diye geliyor, geldik. E, başkanımız e, Yüzbaşı köyü olsun, bu Ova'nın köyleri olsun, bütün bu köylere ekibiyle birlikte e, Zeydan Başkan'ın bu çalışması. Önümüzde Ova'daki hizmetlerin daha iyi olarak karşılamanızdan dolayı sağ olun, var olun.
Beraber. Ben sözü Karataş İlçe Başkanı olarak ben Seçkin
Teşekkür ederim. Bazı eksiklerimiz var.
Hepinizi zamanı geri gelir. Çünkü köyleri
Sayın Başkanım.
E, gereği yapılsın diye.